Herkese merhaba, yeni videomuza hoş geldiniz. Size metrodan açılış yapıyorum. O kadar çok heyecanlıyım ki size bir sürprizim var. Bilin bakalım nereye gidiyorum. Ama şu an çekmeyeceğim onu. Sadece şöyle bir açılış konuşması yapıp merak uyandırmak istedim. Ee, ama çok heyecanlı olduğumu bilmenizi istiyorum. Güzelce hazırlandım. Yanıma kıyafet aldım. Şurada. Aşkım da gelsin, oradan bakıyor. Gel. Bu tarafıma gel. Bu tarafıma gel. Bakın aşkım da burada. O da bize eşlik ediyor.
Ne zaman geldin?
Evet, üç tane eşlikçim var bugün. Yalnız değilim. Annem de gelmek istedi ama dişi çok şişmişti, yüzü şişmişti. Çekindi biraz, o yüzden evde kaldı. Şimdi biz metronun gelmesini bekliyoruz. Bakalım dört dakikası kalmış. <laughs>
Ana hafıza dolu mu? Sıra çıkıyor mu?
Biraz dolu bebeğim.
Sen şu, kaç dakika çekmemizi veriyor?
kırk dakikam var. kırk elli beş.
Bir saat.
Heh, bir saat değil. O kadar çok video siliyorum siliyorum. Hala hafızam dolu. Format atmamız lazım. Şimdi ben videomu kapatıyorum. Biraz sonra gideceğimiz yerde görüşürüz.
Metroyu da çek, metroyu da.
Tamam, gelsin çekerim. Hadi oturalım. Neredeyiz küçük insan?
Bir sürü yerlerdeyiz.
Bir sürü yer neresi?
Yedi kapı istasyonu neydi? İşte nerede olabilir ama.
Biraz karanlık ama size böyle çinileri çekmek istedim. Şurayı da çekelim mi? Şöyle. Dikkat et annem. Buradan ayrılma. Bakalım böyle daha iyi. Yoğun istek üzerine metro çekiyoruz.
Oho,
Çok iyi değil mi ya? Ah, boş kapı gitti.
ne güzel. Aha bir arkana geldi.
Gelecek istasyon Şişhane. Next station Şişhane.
Aha otobüs.
<laughs> Nerede? Ya videoda.
Hadi.
Abla gel. İyi.
Tanıdan çok tanıdık bir ses. Aklıma geldi.
Şuradan içinde hakkınızda.
İç taraftan mı?
Evet ama işte tulumdan dolayı.
Tulumdan dolayı mı? Hadi ya.
Şey,
Ne taraf olacak? Hangi tarafı?
Şey, sol taraf oldu.
Buraya.
Duygularını anlat bize.
Çok heyecanlıyım.
Anne yarışıyor değil mi?
Evet, çok heyecanlıyım. Başlasın hadi. Neyse, su alacağım ben.
Ben yarışmak istiyorum.
Başlaya başla.
Efendim o sizin gözünüzün güzelliğidir. Kolaylıklar gelsin. Çok koşturuyorsunuz belli. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Teşekkürler Canan Hanım.
Günleri sayın.
Evet, istediğinizi sayın. Buraya bakın.
Tam karşı. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar.
Teşekkürler.
Kendinizi tanıtırken de ışığı tutabilirsiniz. Işığı tutabilirsiniz.
Plaket rica edeyim. Son beş, dört,
Olan üç. Allah
Ee,
O zamandan bu zamana neler yaptınız? Ama bana doğru değil, şöyle izleyicilere doğru yalnız.
e, evlendim. <laughs> Yaptığım tek şey bu.
Maşallah.
Ee, adım Canan, otuz dört yaşındayım, İzmir'den geliyorum. Ee, sekiz, dokuz yıllık evliyim, sekiz yaşında bir oğlum var.
Maşallah, ismi nedir?
Hatta şu anda da Rüzgar.
Rüzgar. Annesini de bizi de yalnız bırakmıyor.
Evet, e, ev hanımıyım.
Sağ olsun.
E, bir kas rahatsızlığım olduğu için hani çalışamıyorum, güç gerektiren herhangi bir işte çalışamadığım için ev hanımıyım.
Geçmiş olsun. Bu çok değişik. Vallahi öyle. Ne yapacaksınız?
Zarar değil mi?
Atın lütfen. Baksanıza.
Zıvana.
Daha çalışmıyor şu anda.
Harfleri söyledik mi? Söylemedi.
Evet. Harfimiz A'dır. Evet.
Ben çok eğlendim. İnşallah onlar da çok eğlenmişler.
Şu görüntünün güzelliğine bakar mısınız ya? Efsane bir görüntü. Kendimi de düzelteyim.
Çok terledim. Çıktık bu arada. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Onlar uçmuştur ben. O güzel binayı çekmek istedim. Çok güzel bir binaydı. Ay, şarj kablom da sarkıyor. Uh. Elim ayağım titredi yarışırken var ya. Zaten izlerseniz görürsünüz. İzlemenizi tavsiye ederim. Şişli'deyiz bu arada. Merdivenlerden iniyoruz. O yüzden önüme çok sık bakıyorum. Yanımdan ayrılma kuzum. Ne? <laughs> Bizi bekliyorlar. Oradan durmuş bana geliyorlar. Video çekiyorum diye. Hainler. Eh, ne oldu? Sizi de çeken.
Şaka çıktı.
Koca karı olarak sizi de çekeyim. Azıcık yeni evli çiftimizi çekelim. İstanbul sokaklarında. Soğuk çay. Ee, zaten yemeğin yanında da içeceksin ya. Gerek yok bence.
Aydan çünkü aydan açalım.
Şimdi değil aşkım.
O zaman su.
Su alabilirsin.
Gelmedi.
Rujum da silinmiş. Şimdi ben kameramı kapatıyorum. Evde tekrar görüşürüz. Günaydın.
Günaydın.
Bal küpü. Günaydın.
Günaydın.
Gel.
Sana nasıl sanırım sana?
Evet, çok güzel sarıldım. Telgrafın telindeki kuş, sen ne yapıyorsun orada bu yağmurda acaba elektrik direğinde? Ne yapıyorsun? Ha. Bak. Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun?
Sen de anne.
Bak şurada aşkım, şu ışıklar var ya, sokak lambası, bak orada konmuş otele.
Güzel.
Otele. <laughs> Şurada tam ortada bir çizgi halinde. Şurası aydınlık. Burası karanlık. Bu nasıl olabiliyor? Ama mis gibi koktu be. Yağmurlu bir güne uyanmak İstanbul'da. Çok güzel bir görüntü değil mi? Harika. Koca pencereyi kaplayan güzel bir yeşil. Yağmur daha da fazla hızlandı. Camı kapatmak zorunda kaldım. Çok güzel ya. Ay İzmir'ime de böyle yağsın. Baksanıza şıkır şıkır yağıyor. Bol bol yağsın, bol bol. Şuraya bakın, valla annem görmese Nalan'ın açılmayan kutuları. Daha hepsi ıslanacaktı. Ay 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 ay. Yok, annem çekti her şeyi. Şu mermerlerin biraz ıslak.
Aa, burada da yağmur yağıyor anne.
Nerede?
Bak.
Aa evet.
Anne burada da yağıyor.
Oyunda da yağıyor değil mi yağmur?
Nasıl tatlı yağıyor.
Biz dün acayip şanslıymışız. Dün yarışmaya giderken yağmur hiç yağmadı. Hava çok güzeldi. Hatta çok sıcaktı. Bugün oh maşallah döktürüyor İstanbul'da yağmur. Yağsın yağsın bereket yağmur. Zaten suyumuz az. Bol bol yağsın. O kadar güzel ve serin ki İzmir'deki hava kim bilir nasıldır ama burası çok rahat, çok serin burası.
Aha elmas bak.
Çok güzel görünüyor. Bu benim kahvaltı manzaram.
Bak anne bak. Bak ne bu. Bak ne bu.
Efendim aşkım. Bakayım. Hmm, evet ben de buldum onu aşkım ama onun e, bir parçası eksik. Şimdi de tiramisu yapıyoruz. Daha doğrusu ben yapıyorum. Muhallebisini karıştırıyorum. Şu an e, ne kattım içine? Ne oldu?
Ben çekeyim.
Ha, iyi çek. Malzemelerini söylüyorum. bir litre süt, dört tane, dört yemek kaşığı un, iki tane yumurta sarısı, üç çay bardağı şeker. Evet.
Su bardağıyla çay bardağını da ayırt edip söyleyemem ama. Şimdi bunları karıştıracağız. Böyle muhallebi kıvamına gelecek. Ondan sonra kedi dillerinin üstüne yayacağız. Ama önce labneyle karıştıracağız. Çek çek, bir şey olmaz. Onları alacağım ben zaten.
Buralara müzik koyarsın.
Onları da kahveli, sulu kahveyle karıştırdım. Granül kahve olur, filtre kahve olur. Muhallebimiz hazır. Şimdi onu labne ile çırpacağım. Ee, çırpıcımızı alalım. Güzelce bir labne ile onu karıştıralım. Evet. Labne, lap. Labne nerede? Labne? Labne. Nerede lan? Ha, buradaymış. Ay göremedim. Evet. Açalım labnemizi. Bir kaşık yardımı ıla. Anam hiç kaşığı kalmamış bu kızanın. Demek ki hepsi makinoşta. Hepsini mi atsam acaba? Bu kaç gram? üç yüz gram. Evet, bu çırpıcıyı niye acaba içinden çıkarmadım kendime? Ay, benim bunu çok dikkatli karıştırmam lazım. Ayol. üç yüz gram daha labne ekledim. Çok dikkatli bir şekilde bunu benim e, sıçrar mı acaba ya? Şeyde mi karıştırsaydım ki? İlk önce şöyle bir yapayım da. Ah, bismillahirrahmanirrahim. Ah, çok iyi, tamam. Çok iyi, hiçbir yere sıçramıyor. Rahat rahat yapabilirim. Düşük ayarda yapıyorum. E, hızlı da yapmıyorum. Ama yine de çok güzel. Nalan, ben vanilya bulamadım ya. Bana vanilya lazım. Dolapta da pudra şekeri falan var. Vanilya yok. Geçen bir sürü vardı senin evden getirdiklerin. Onların nerede olduğunu bulamadım. Kız buzdolabı desene.
Dolap abla.
Buzdolabı de.
Ya dolap işte.
Ya ne bileyim dolap.
Niye böylesin?
Poflu kis.
Rüzgar annem niye böyle?
İyi de do- <laughs> dolap diyor ya. Desene buzdolabı.
Vanilyayı unutmayın çünkü biraz kokusu iyi değil yani, hoş bir koku olmuyor. O yüzden vanilyayı muhakkak ekliyoruz. Ben unutuyordum son anda. Şurada tarif var da paketin üstünde, son anda onu gördüm. Öyle zil çalıyor. Karıştırmaya devam. Vanilyayı da güzelce karıştıralım. Alabildin mi? Muhallebi hazır. Çok güzel olacak, çok.
Herkes bana bakıyor maske diye. Bunlar da diyemez.
Bak, üstünü kapatalım, tekrardan açtım.
Oldu mu? Şöyle, şöyle olsa daha iyi.
Diğer paket kedi dilini de dizeceğim. Ondan sonra tekrar muhallebi ve en üstüne de kakao.
Aradan atınca oraya düştü. Şeyde.
Ucu ucuna yetti vallahi. Oh var mı? Şunların uçlarına da şöyle attıralım. Şöyle şunları. Şimdi üstüne tekrar muhallebi diziyoruz. Efsoş bir şey bu ya. Ya deneyin bunu. Zaten çok basit yapımı gördünüz. Aşırı basit. Bisküviler hazır olunca çok basit. <laughs> İşte bu kadar. Tatlımız hazır. Şimdi buzdolabında dinlensin bakalım.